Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirrasul izâ da'akum lima yuhyikum. Ve'alemu ennallaha yahulu beynel mer'i ve kalbihi ve ennehu ileyhi tuhşarun. Sadakallahul azim. Aziz müminler, Enfal Suresi her Müslümanın, her birimizin adı gibi bilmesi gereken bir suredir. Çünkü bu surede Allahu Teala bakınız ya eyyühellezine amenu hitabını çokça kullanıyor. Özellikle müminleri yetiştirmek istiyor Allahu Teala. Çok meşhur bir tabir var ya, yarım doktor candan, yarım hoca dinden eder diye. İşte yarım Müslümanın da iyi olmadığını, kamil mümin olmamız için de Enfal suresinde Allahu Teala sık sık ey müminler, ey müminler diyerek ne yapıyor bize? Ders veriyor. Bizi eğitmeye, bizim kalitemizi yükseltmeye, doğru dürüst birer Müslüman olmamızı Rabbimiz sağlamaya çalışıyor aziz müminler. İşte o hitaplardan biri yine önümüzde. Rabbimiz ya eyyühellezine amenu diyor. Ey mümin olduğunu söyleyenler. Yani kim? Bizler aziz müminler. Müslüman olduğunu söyleyenler. Şimdi Yahudiler Müslümanız diyor mu? Hayır. Hristiyanlar diyor mu? Hayır. Ateistler, dinsizler, deistler. Biz diyoruz değil mi? Ya Rabbi biz Müslümanız. İşte Rabbimiz de diyor ki size söylüyorum ey Müslümanlar, ey müminler. O zaman ne yapmamız lazım? Bizim Hristiyanlar ve Yahudiler gibi bu hitaba lakayt kalmamamız lazım. Onların umurunda değil Kur'an'daki ayetler. Ama biz öyle değiliz aziz müminler. Biz iman ediyoruz bu kitaba. Ve Rabbimiz bize ismimizle tabiri caizse hitap ediyor. Hani sekiz buçuk milyar insan içinden bize adımızla seslenerek diyor ki ey Müslümanlar, buyur ya Rabbi. Ya eyyühellezine amenu istecibu, cevap verin, icabet edin. Yani bizden ne istiyor Allahu Teala? İcabet etmemizi, uymamızı istiyor, cevap vermemizi istiyor. Hani hoca sınıfa girdiğinde ne yapar? İsimleri okur, o öğrenci de ne yapar? Burada der değil mi? Cevap verir. Eğer sınıf kalabalıksa, hoca da pek çok sınıfa giriyor da öğrencileri tanımıyorsa ismen, o öğrenci içeride olsa bile buradayım demediğinde hoca ne yapmaz? Onu var yazmaz. Adını okudu öğrencinin, öğrenci orada ama yaramazlık yapıyordu. Duymadı adının söylendiğini, okunduğunu. Buradayım demedi. Hoca ne yapar? Yok yazar onu. Bilmez ki onun orada olduğunu. İşte buradaki hitap da Rabbimiz diyor ki eğer cevap vermezseniz, buradayım demezseniz, geliyorum demezseniz bilin ki diyor yok yazılırsınız. Ey müminler istecibu.
Cevap verin. İcabet edin. Uyun, tamam deyin ve gidin diyor. Yerinde sayanlar bu ayete uymayanlar olacak. Şimdi Rabbimiz devamını söyleyecek bize. Neye uyacağız ya Rabbi? Neye icabet edeceğiz? Neye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Lillah ve lirrasul. Allah'a ve Resulüne icabet edin. Şimdi Rabbimiz netleştirdi. Tamam, Allah ve Resulünün davetine icabet edeceğiz ama neye? İzâ da'âkum limâ yuhyikum. Sizi hayat veren davete icabet edin. Bakın aziz müminler, davetin maksadı neymiş? Bize hayat vermesiymiş. Para vermek için değil, yemek yemek için değil. Hani bir bizi davet ederiz, yemek ikram ederiz değil mi? Ha, bu değil diyor Allah-u Teala. Sizin sadece bir anlık karnınızı doyuracak değil, bilakis size hayat verecek. Zaten Rabbimizin ölülere sen mi işittireceksin hitabından anlıyoruz ki bu davete icabet etmeyenleri Allah-u Teala yaşayan ölüler olarak tarif ediyor. Davete icabet edenler ise diyor yaşayanlardır. İzâ da'âkum limâ yuhyikum. Size hayat verecek. Davete icabet edin. Şimdi Allah-u Teala bu ayetini burada bize emrettikten sonra bunu başka surelerde detaylandırıyor aziz müminler. Yunus suresi yirmi beşinci ayetinde Vallahu yed'u ila darisselam ve yehdi men yeşâ'u ila sıratı müstakim buyuruyor. Yani Allah-u Teala insanları nereye çağırırmış, nereye davet edermiş? Burada da Rabbimizin davetine icabet edin buyuruyor. Allah diyor insanları Darusselam'a çağırır. Yani selamete, huzura, mutluluğa, barışa, esenliğe davet eder Allah. Karanlıklardan aydınlığa çıkarır diyor Allah. Bakara suresinde de görmüştük. Kafirler de diyor, müşrikler de insanları aydınlıktan karanlığa çekmeye çalışır. Karanlık nedir? Her türlü kötülüktür. Haksızlıktır, cinayetlerdir, adaletsizliklerdir, yalandır, hiledir, sahtekarlıktır, düzenbazlıktır. Yani insanın onuruna yakışmayacak ne kadar kötülükler varsa karanlık olarak ifade edilir. İnsan onurunu ayakta tutan mertlik, yiğitlik, cömertlik, doğruluk, dürüstlük, adalet, iyilik, yani ne kadar insanı insan yapan özellikler varsa onlar da selamettir. Zaten İslam'ın manası nedir aziz müminler? Barıştır değil mi? İnsanın kendisiyle, insanın Rabbiyle, insanın rehberi olan peygamberiyle, insanın etrafıyla, ailesiyle, konu komşusuyla barışık olmasıdır.
İslam zayıfladıkça, uzaklaştıkça huzursuzluk da ne yapıyor? Artıyor. Barışıklık da gidiyor. İnsan başlıyor kendisiyle savaşmaya, çoluğuyla çocuğuyla savaşmaya, didişmeye, tartışmaya, eşiyle anlaşmamaya, konu komşusuyla hırgüre başlıyor İslam zayıfladıkça. Karanlık giriyor yani hayatımıza. İşte Rabbimiz bizi neye davet ediyormuş? Vallahu yed'u ila darisselam. Selamet yurduna davet eder. Ve yehdi, insanları hidayet eder, yönlendirir. İlâ sırat-ı müstakim, dost doğru yola yönlendirir. Bu cennete giden yol demektir ve cennete giden yol da zaten aziz müminler kaliteli bir yoldur. Şerefli bir hayattır, izzetli bir hayattır. Yani insanların hayran kaldığı bir hayattır. Ve devam ediyor Rabbimiz. Ankebut suresi altmış dördüncü ayetinde de yine bu ayeti tefsiren şöyle buyuruyor. وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ وَاِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ. Dünya hayatı ise diyor oyun eğlencedir, geçicidir. Ahiret hayatı ise sonsuz hayat odur diyor Rabbimiz. Şimdi Allah ve Resulü bize neye çağırıyor aziz müminler? Hayata çağırıyor değil mi? Hayat ne demekmiş? İşte bu ayette de Allah-u Teala onu anlatıyor. Kanmayın ey müminler diyor. Bu dünya hayatını gerçek hayat sanmayın. Bu diyor geçicidir, sınavdır. Süre dolunca çıkacaksınız sınavdan. Hani öğrenciler üniversite sınavına giriyor değil mi? üç saat ter döküyorlar ama o sınav son mu? Yani o sınav mı asıl maksat? Hayır. Ondan sonraki zaten dört beş yıllık amaç orasıdır. O üç saat değildir sadece. İşte Rabbimiz dünya hayatı diyor sadece sizin için bir sınavdır. Hayat mı arıyorsunuz? O ahiret hayatıdır. Sınavda diyor ter dökün. Sınavda yorulun, sınavda koşturun, sınavda diyor rahatı aramayın. Huzuru, mutluluğu, zevki, sefayı sınavda aramayın. Sınav adı üzerinde aziz müminler yorucu olacak tabii ki. Başımız ağrıyacak, ter dökeceğiz, zorlanacağız. İşte şeytan bizi burada kandırdığı zaman sınavı unutturur, hayatı dünya hayatından ibaret görmeye başlarız. Cenneti dünyaya taşımaya çalışırız, onu da beceremeyiz çünkü Rabbimiz mümkün değil diyor. O ahirettedir. Yine hayat konusunda Rabbimiz Taha suresi yetmiş dördüncü ayetinde bakınız ne buyuruyor. Hayata çağırıyor ya Rabbimiz bu ayette bizi Enfal suresinde. Hayata çağırıyor sizi Allah ve Resulü, icabet edin. Ya Rabbi hayat nedir? İşte bir başka ayeti kerime hayatın ne olduğunu bize haber veriyor. İnnehu men ye'ti rabbehu mucrimen fe inne lehu cehennem la yemutu fiha ve la yahya.
Hay yani hayat. Şimdi Taha suresi yetmiş dördüncü ayetinde Allahu Teala işte diyor, eğer Allah ve Resulünün dünyada sizi hayat verecek davetine icabet etmezseniz, nefsinize ve şeytana uyar da bu daveti reddederseniz diyor, ahirete mücrim olarak gidersiniz. Ve ahirette diyor, la yemutu fiha ve la yahya. Ne yaşayabilirsiniz, ne ölebilirsiniz diyor. Ve ahiret aziz müminler, işte bu davete icabet etmeden gidenler diyor, binlerce kez ölüm, ölüm diye yalvaracaklar diyor. Ölmek isteyecekler ama ölemeyecekler. Hayat mı diyor? Mümkün değil, yaşayamayacaklar. İşte aziz müminler, bu ayeti tefsir eden oradaki ayet bize bunun ne kadar önemli olduğunu haber veriyor. Allah ve Resulünün davetine icabet edin. Ya Rabbi icabet etmezsek ne olur? İşte diyor ki bu olur. Var mı ahirete gidip gelenimiz? Yok. Peki bunun olabileceğini biz nereden bileceğiz? Rabbimize itimat edenler bilecek. Allah'a güvenenler, Allah'a inananlar, Rabbim sen yalan söylemezsin diye iman edenler ancak bunu bilir ve buna göre hayat sürerler. Demek ki aziz müminler, davete icabet etmeyenlerin Allah'a olan imanlarında problem var. İnansalar Allahü Teala'ya o zaman bu ayete iman ederler. Taha yetmiş dört'e. Ve yine Rabbimiz bu ayeti bakınız bir sonraki aşamasına götürüyor ve şunu buyuruyor bize. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Bilin ki diyor Allah insanın kalbiyle arasına girer. Biz bunu nasıl anlıyoruz aziz müminler? Allah kuluna şah damarından daha yakındır diyebiliyoruz. Yani aziz müminler, Allah buradaki mana şu: Allah sizin hücrelerinize kadar içinizdedir. Her şeyinizden haberdardır. İnsanlar bizi doğru tanıyamayabilirler. İnsanlar bizim dışımızdan bilirler değil mi? İçimizi bilmezler. İşte bu ayet diyor ki sizin davete icabet edip etmediğinizi, ne kadar davete icabet ettiğinizi, ne kadar samimi olduğunuzu, ne kadar takiyeci olduğunuzu, her şeyi diyor Allah sizden daha iyi bilir. Burada yine bizim Allah'a olan imanımızın kalitesini Rabbimiz bize haber veriyor. Allah'a nasıl inanmalıyız? Rabbimiz diyor ki Allah size sizden daha yakındır. Öyle inanın Allah'a. Uzaktaki bir Allah değil. İçimizi bilmeyen değil. Kandırabileceğimiz bir ilah değil o.
Hani münafıklar diyor Allah'ı da müminleri de kandıracaklarını zannederler diyor. Demek ki münafığın Allah anlayışında, inancında böyle bir sakatlık var. O Rabbimizi uzak zannediyor. İçindekileri bilmez, fark etmez zannediyor ve içinde kurguladığı o sahtekarlığın Rabbimiz tarafından bilinmediğini, fark edilmediğini zannederek öyle bir sahtekarca hayat kurguluyor kendince. Ama Rabbimiz diyor ki hayır ey kullarım, Allah sizi sizden daha iyi bilir. İçinizi bilir, iç dünyanızı bilir, kalbinizden geçenleri, aklınızdan geçenleri de bilir. Ve ileyhi tuhşarun. Onun huzurunda mahşerde toplanacaksınız. Bu ne demektir? Yani gün gelecek, o sizin tahmin edemediğiniz pek çok şeyi de Allah size gösterecek. Ne niyetle neler yaptığımızı, nasıl bir hayat yaşadığımızı hepsini diyor size gösteriverecek. Hani Allah onları tahmin etmedikleri yerden vurdu diye Yahudiler için Rabbimiz buyuruyor ya, onlar kalelerinden çıkmayacaklarını zannediyorlardı. Müminler de Yahudilerin kaleyi terk edeceklerini hiç tahmin etmiyorlardı. Ama diyor Allah onlara öyle bir yerden darbe indirdi ki hiç beklemiyorlardı. İşte aziz müminler, ahiret öyle bir yer ki hiç beklemediğimiz sahneleri görüvereceğiz. Hiç tahmin etmediğimiz, hiç hesaba dahil etmediğimiz nice nice olayla orada karşılaşıvereceğiz. Ve ileyhi tuhşarun. Onun huzurunda mahşerde toplanacaksınız diyor Rabbimiz. Bunu bilmek ayrıdır, iman etmek ayrıdır aziz müminler ve en önemlisi de bunu hissetmek ayrıdır. Oraya koyup kendimizi, o ekranın önünde her şeyimizi, kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, yaptığımız iyilikler, ibadetler, işlediğimiz günahlar her birisi ama her birisi orada ortaya çıktığında onların arka planları da çıkacak. Sadece görüntü değil. Ne niyetle yapmışız? Namazda Hanya'yı Konya'yı dolaşmışız. Girip çıkmadığımız yer bırakmamışız. Namazdayız. Onlar orada gözükecek. Beden orada ama aklı nerede diyecek. Bedeniyle ibadet ediyor, aklıyla günah işliyor. Çok aziz müminler. Hepsi orada ortaya çıkacak. İşte bunu hissetmek gerçek müminin harcıdır. Rabbim bizleri kendine çeki düzen verenlerden eylesin. Rabbimizin istediği manada hareket etmemizi nasip etsin. Bizleri Allahu Teala'yı uzak görmekten muhafaza eylesin. Rabbimizin her an bizimle beraber olduğunu, her şeyimizi bildiğini, bizim içimizden geçirdiğimiz düşüncelerimizin dahi farkında olduğunu Rabbimiz bizlere hissetmeyi nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.